Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda sizlere WhatsApp'tan gelen mesajlar sesli bir şekilde telefonumuz nasıl bizlere okur ondan bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce de kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve bildirimleri açın, bir sonraki videodan haberdar olun diyorum ve videoya geçiyorum. Çok kısa tutacağım arkadaşlar. Videomu dikkatlice izlerseniz sizin için de daha kolay olur. Arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'a girdikten sonra bakın buradaki yazan ismi yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra bu uygulamayı yükle diyorsunuz. Uygulama yüklendikten sonra ben şimdi sizlerle birlikte uygulamayı açacağım. Nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Ayrıca arkadaşlar bu uygulamanın bazı kişiler için çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Uygulamamız yüklensin. Uygulamamız yüklendikten sonra bakın uygulamamız yüklendi. Zaten küçük bir boyutu var. Çok çabuk yüklenir. Şimdi uygulamayı aç diyoruz. Uygulama bu şekilde geliyor. Biz buna yes olarak cevap veriyoruz ve uygulamayı bakın aşağıda erişimine izin vereceğiz arkadaşlar. En aşağıdaki uygulamanın erişimine izini ver dedik. Şu an uygulamaya izin verdik. Geri yapıyoruz. Buradaki tiklerin hepsi buradaki gözüktüğü gibi olacak arkadaşlar. Siz başka bir şeyle oynamayın. Şimdi buradakiler aynı olduktan sonra bakın burada text to speech ayarları var. Buna giriyorsunuz. Girdikten sonra tercih edilen motor diye yazan yerin ayarlar kısmı var arkadaşlar karşısında. Ona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada ses verilerini yükle var. Buna da tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın arkadaşlar buradan Türkçeyi buluyoruz. Türkçeyi buluyoruz. Tıklıyoruz. Bakın şu an bende yüklü olduğu için bu şekilde gözüküyor. 8 MB, 5 tane de ses dili var arkadaşlar burada. Siz hangisini?
Bu bir Türkçe konuşma sentezi örneğidir.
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 Siz buradan hangisini isterseniz bu şekilde sesleri yapabiliyorsunuz ve o seslerde gelen mesajları o kişinin sesiyle okuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizde bu çöp tenekesinin olduğu yerde ok işareti olacak. Örnek şöyle yapalım hemen. Bakın indir diyor. Yaklaşık 2.8 MB ok işareti var. Buna tıklıyorsunuz ki siz indirmemişseniz eğer Türkçeyi, sizde öyle ok işareti olacak. İndirmişseniz bu şekilde olacak. Ve artık hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Uygulamadan bu ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar eğer isterseniz de burada küçük hız ayarı veya ses perdesi değiştirebilirsiniz. Onun ayarını da siz ayarlayabilirsiniz nasıl isterseniz. Bunu da yaptıktan sonra Uygulamadan çıkıyorsunuz ve deneme amaçlı, ben şu an ikinci bir numara olmadığı için mesaj atamıyorum. Deneme amaçlı bir arkadaşınızdan veya annenizden babanızdan fark etmiyor. Mesaj atın. Gelen mesajı size okuyacaktır arkadaşlar ve gayet de açıklanabilir şekilde okuyor. Yani sizin de alıp anlamadım işte ben bir de okuyayım demenize gerek kalmıyor. Yani çok rahat bir şekilde gelen mesajı okuyabiliyor. Videoyu burada sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.